Hatta o dönemde çok işte insan anne kalbi çok enteresan çalışıyor. O dönemde Can'a şey demiştim. Sizin okulunuzda öğretmenlik yapmaya geleyim mi demiştim. Çünkü Can bana şey demişti bir şekilde. Anne keşke sen de her gün benimle okulda olsan. Ben seni orada özlüyorum, birlikte vakit geçirsek demişti. Ben de Almanca öğretmenliğim sertifikam var. Alman filolojisi mezunuyum. Bu nedenle dedim ki acaba Can'ın okulunda Almanca öğretmenliği mi yapsam? Başvursam belki kabul ederler. Sırf Can'a yakın olmak için. Sonra fark ettim ki Can ilerleyen dönemde belli bir süre sonra bunu çok istemedi. Ben de çok istememiştim. Çünkü staj yaptığım dönemde benim için öğretmenlik bitmişti. Ondan sonra bir daha hiç öğretmenlik yapmak istemedim. Derken ikinci sınıf. Asıl ikinci sınıfta çok zorlandık. Çünkü orada akademik artık işte çarpma, bölme, okuma, yazma, el yazısı gibi konularla karşı karşıyaydık. Ve akademik olarak Can diğer çocuklardan tabii ki çok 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 gerideydi. Bununla yüzleşmek, bunun için destek sağlamak, evde bir öğretmen abiden destek almak. Şimdi diyeceksiniz ki hani bunlar da imkan meselesi İnci Hanım. Çok şükür hani imkanımız vardı ama doğru sinyalleri, doğru mesajları da almak gerekiyordu. Dolayısıyla Can'ın bu kesik kesik cümleler kurarak ilkokul ikinci sınıf öğrencisi statüsünden çıkması için çok çaba sarf ettik.
Kedim kuş uçtu, şiir kaldı. Şiir kedi kaptı. O günden sonra kedim hep şiir yazdı. 1, 2, Ben iki el kullanıyorum. Bakın! Yendim! Benim adım Can. Hedefim bütün okuldaki bütün sınavları kazanmak, başarılı olmak. Rol model seçtiğim kişi bizim sitedeki Ahmet Elseren'in komşusu Kaan.
İlkokul ikinci sınıf çok sancılı geçti. Öğretmenin her veli toplantısında gözyaşlarına boğuluyordum. Daha yani konuşmaya başlamadan öğretmeni ben o kadar stres yüklüydüm ki gerçekten zor günlerdi. Ama üçüncü sınıfta çok şanslıydık. Sevgili Büşra Aydın karşımıza çıktı. Üçüncü ve dördüncü sınıf ilkokul öğretmeni oydu. O yüzden de hep onu söylüyorum. Duam gerçekten iyi insanlarla çocuklarımız karşılaşsın. Gerçi öyle olmadığında da çocuk bir şekilde o koşullar içerisinde kendi yolunu çizmeyi de öğreniyor. Bu da başka bir konu.
Derken 3. sınıfta dediğim gibi Büşra Aydın Can'ı çok çok sevdi. Can'ın işte o dönemde zaten artık 2014 yılıydı çünkü 670 gramla Hayata Tutunma kitabını yazmıştım. O içimdeki yangınları kağıda kaleme dökmüştüm ve böylece de Can'la ilgili kullanım kılavuzu <laughs> hazırlamaktan kurtulup kitabı veriyordum direkt öğretmenlerine. Can böyle bir mucize diyebilmek için. Öğretmenleri de zaten gözyaşları içinde Can'ın hikayesini okuyordu. Can da biraz daha artık konuşmaya başladığı için ben bir mucizeyim değil mi Can diye bu durumdan çok memnun ve övünç içindeydi. O ilgiden çok hoşlanıyordu tabii. Çünkü çok büyük ilgiyle büyümüştü. Üçüncü, dördüncü sınıf akademik olarak bizim bir beklentimiz olmaksızın bir şekilde tamamlandı. İlkokuldan mezun oldu Can. Evet, dersleri zaten o dönemde sınav yoktu ama diğer çocuklardan farklı olarak akademik olarak gelişiyordu. Ama okula zevkle gidiyordu, neşe içinde gidiyordu. En önemli şey de buydu bizim için. Hep söylüyordum, eğlenerek bir şey öğrenebiliyorsa öğrenmesi önemliydi bizim için. İlkokuldan mezun olduğu gün tabii yine başka bir ağır bir mutluluk tablosu ama bir yandan da çok bir duygusallık. Hep onu söylüyorum, insan en çok emek verdiğini severmiş. Çok emek var Can'da. Bütün evlatlarımıza çok emek var ama işin duygusal kısmı gerçekten çok zordu ilkokulda özellikle. Dediğim gibi her veli toplantısına gözyaşları içinde gidiyordum. İyi değildim. O dönemde hala iyi değildim. Dediğim gibi biraz inatçı bir kişilik olduğum için çok uzun sürdü Can'ın erken doğum travmasını atlatmaya çalışmak. 670 gramı yazarken aslında bir nevi terapi oldu benim için. Öyle de diyebiliriz. Çok şükür Can ilkokuldan mezun oldu. Ortaokul süreci başladı. Can büyürken videosuna eklemeden edemeyeceğim iki tane önemli anı daha var. Biri zor, birisi keyifli. Şimdi prematüre bebeklerde bu çok sıkça görülen, tıbbi olarak da tespit edilmiş bir durum. Ağrı eşikleri bu bebeklerin son derece yüksek. Yani ne demek istiyorum? Yoğun bakımdan gelen bir alışkanlıkla birlikte canları çok acımıyor ya da acısa bile bunu hissetmiyorlar. Bu konuda da anaokulunda da ilkokulunda da hep uyarmıştım öğretmenlerine. Yani Can ağlıyorsa, bir yerim acıyor diyorsa revirdeki görevliye gerçekten durum ciddi. Ve her gün Can'ı okula uğurlarken servise binmeden önce dualarla uğurluyorum. Hani Allah'ım sağ salim gitsin, gelsin, güzel bir gün geçirsin şeklinde. Yine dualarla uğurladığım günlerden birinde zannediyorum Can herhalde 9 yaşındaydı. Okuldan tabii gelen her telefon hep böyle bir yürek, acaba bir şey mi oldu korkusu. Bir gün okuldan yine aradılar, servis şoförü arıyor. İnci Hanım, Can küçük bir kaza geçirdi. Şimdi böyle bir derin bir iç çekiyorsunuz, gözü kulağı, hani insan merdivenden düşüp beyin kanaması geçirebiliyor.
Serviste düştü ve dişi kırıldı diye devam etti konuşma. Ha dedim, kırıldı. Kırılmanın yani çünkü bu kalıcı dişti artık, süt dişi değil yani yerine gelecek bir diş değildi. Kırılan dişin tamir edildiğini biliyordum. Dolayısıyla Allah'ım diyorum inşallah küçük bir kırıktır. Tamam dedim, evimiz okula çok yakın. Servisten Can indi ve dişinin olduğu yerde kocaman bir mendil, bir tampon ve Can gülüyor. Ağrısız belirtisi yok. Bana da böyle bir peçetenin içinde bir şey ilettiler. Kırılan dişi ilettiler diye bekliyorum. Besmele ile eve aldım Can'ı, oturttum. Can hala gülümsüyor. Acısı yok anlaşılan. Ve o bana teslim edilen peçeteyi açarak içindeki diş kalıntısının küçük, yani kırılan <laughs> dişin küçük, yani diyorum ki Allah'ım 3'te 1 olsun, yarısından daha az olsun ki yapıştırılabilsin bir diş olsun. Peçeteyi açtım. Genellikle de soğukkanlı olmaya çalışıyorum yoğun bakımda yaşamış bir anne olarak. Peçeteyi açtım. Can'ın ikinci yani 3 numaralı köpek dişi fitil büyüklüğünde köküyle yekpare olarak peçetenin içindeydi. Yani hayatımda o güne kadar diş köküyle birlikte o kadar kocaman bir diş hiç görmemiştim. Yani görünen yüzeyin 2 katı da içerideymiş meğer ve komple çıkmış. Yani hiç kırılmadan yekpare çıkmış. O anda bir baygınlık geçirecek gibi oldum. Çünkü o dişin tekrar yaşama ihtimali olacağını hiç düşünemiyorum. Yani çıkmış, direkt çıkmış. Sinir krizi içinde hemen diş hekimini aradım. Dedi ki bana kaç dakika oldu o diş o yerinden çıkalı? Bilmiyorum dedim, yarım saat 45 dakika. Bir de diş kirli, serviste yerlere düşmüş, o haliyle peçeteye koymuşlar. Dedim yıkayayım mı bunu? Bu arada telefonu şeye aldım, hoparlöre aldım. Diş hekimi talimatlarını uygulamaya çalışıyorum. Yıkama yıkama dedi. Üzerine kan var mı? Kan var. Şimdi dedi Can'ın üzerine çıkacaksın dedi. Ellerini kollarını tutacaksın dedi. Evde de yardımcı bir ablamız vardı. O Can'ın üzerine oturdu. Ellerini kollarını tuttu. Ve o dişi, telefonda bu arada şeyde açık, hoparlörde açık ve o dişi dedi yerine kakacaksın dedi. Yani yerleştireceksin ve döndüreceksin. Ve saniyeler önemli. Vakit kaybetme. Yani o dişin yaşama ihtimali %1-2 ama deneyeceğiz bunu dedi diş hekimi. Ben Can'ın üzerine çıktım. O koca dişi içeriye doğru ittim. Tabii içeride biriken ve yoğunlaşan kan pıhtısı dışarı doğru aktı. Ve o anda canı yandı. Benim elim ayağım titredi. Ve tabii kayıyor diş yukarıda olduğu için kanla birlikte vücudun salgıladığı tamir sıvıları ile birlikte aşağı inmeye çalışıyor. Can'ı bütün gece yatarak, elimde iPad'ini tutarak sabahı ettik. O gece hiç yemek yiyemiyor bir de çocuk. Mümkün değil yani kıpırdatamayacak diş çenesi yapısını.
Evde kemik suyu vardı Allah'tan o dönemde. Onları ısıttım, içine tuz koydum ve pipetle kemik suyu içerek o gece uyudu. Ertesi gün diş hekiminde gözümüzü açtık. Çünkü dedik yani şu anda hiçbir şey yapamayız, gelseniz de bir şey fark etmez. Zaten günlerden cuma, akşam trafiği. Ertesi gün, cumartesi günü diş hekiminde soluğu aldık. O benim içeriye kaktığım dişi, aferin iyi kakmışsın dedi. Yani inanılmaz bir deneyimdi benim için. Anne olunca insan her şeyi yapabiliyor işte. O anda bir kriz anında. Ve dişi öbür dişlere köprü yaparak yapıştırdı. Yani yanlardan yapıştırdı, destekledi. Deneyeceğiz, bakacağız. Yani çok yüksek olasılıkla %98 ihtimalle o diş tutmaz artık. Çünkü hücre kaybı oldu demişti diş hekimimiz. Yine dualar çünkü yani koca bir ön diş ve yani implant yapılamaz 9 yaşında bir çocuk. Dualar, dualar. O diş mucizevi bir şekilde çok şükür Allah nazardan saklasın tuttu. Ve bu inanılmaz deneyimi sizinle paylaşmamın nedeni şu. Prematüre anneleri olunca yoğun bakımdan gelen işte beklentiler, tıbbi beklentiler, o mu olur, şu mu olur, beyin kanaması geçirdi gibi gibi bir sürü insan öngöremiyor, önünü göremiyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Hayat o kadar öngörüden yoksun ki yani bir sonraki anın ne getireceğini kendimiz için hiç bilemiyoruz. Ben aile eğitimlerimde hep şunu söylüyorum. Hepimiz can taşıyoruz ve o can bir dakika sonra ne olacağı belli değil. O kadar pamuk ipliğinde hayat. O yüzden kendinizi yıpratmayın. Yoğun bakımdan gelen işte bilgilerle öyle mi olur, böyle mi olur, büyür mü, sekel mi kalır? Her şey olacağına bir şekilde varıyor. Ve dediğim gibi el bebek, gül bebek, nefesini dahi paylaşamadığınız evladınız bir gün hayata karışıyor. Okula başlıyor, dışarıda çocuklar oluyor, itmeler, koşturmalar, denge kaybetmeler, merdivenden de düşebilir, her şey olabiliyor. Ve o noktada da serin kanlı kalmaya çalışmak gerekiyor. Çünkü ben ağlamaya ve çığlık atmaya başladığımda Can da bir anda irite oldu. Çünkü çok üzüldüm yani yüzündeki o koca diş kaybıyla yaşayacak olmasından. Dolayısıyla bunu da sizinle paylaşmak istedim ki biraz tabii rahat olun demek zor prematüre annesiyseniz ama hayatta her şey oluyor aslında, bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında da bence son olarak, hiç sonlar bitmiyor ama çocuklara ya da Can'la ilgili işte sırrımı soruyorsanız eğer, en önemli bence aile olarak bırakacağınız miras yaşama sevgisini öğretmek, hayatta sevilmeye değer ne kadar çok şey olduğunu öğretmek, doğa sevgisi, hayvan sevgisi, insan sevgisi, tüm diğer arkadaşlarının ne kadar şikayet etse de farklı olabileceğini, hepimizin farklılıklarımızla birbirimizi kabul etmemiz gerektiğine dair Bir şükür aslında, hayata bir şükür nedeni. Zaten şükretmeyi, sabretmeyi çok öğreniyorsunuz bir prematüre annesiyseniz. Dolayısıyla size söylemek istediğim, çocuğunuz sizin baktığınız yere evriliyor. Siz eğer daha öfkeli, daha şikayetçi bir tipte insansanız bilin ki çocuğunuz da bunu aynalayacak. Daha çok çözüm üretmek, daha çok hayatı olduğu gibi kabul etmek ve daha iyisi için gayret etme yönündeyseniz eğer çocuğunuz da bu davranışı aynen kopyalayacak. Bundan emin olabilirsiniz. Yine Can'la ilgili şu anda aklıma gelen çok tatlı bir anı var. Onu da paylaşmak istiyorum. Bir gün Can bu arada 3. göz ameliyatını bu yıl oldu. Gözündeki şaşılık problemi devam ettiği için 14 yaşında tekrar bir 3. kez operasyon geçirdi. Tabii yine benim duygularım yerle eksendi. Bu durumda 3 göz ameliyatı, kulağındaki bu konuyla ilgili olan anlattığım operasyon dahil 5 kere anestezi almış oldu 14 yaşına kadar. Göz ameliyatı olduğu dönemde Nisan ayıydı. Biz Anadolu yakası İstanbul'da oturuyoruz. Avrupa yakasında göz hekimi, kontrolden eve dönüyoruz. Tam köprünün girişinde bir aracın sağa çektiğini ve arızalı olduğunu gördüm. Trafik de çok ağır seyrediyor. Babayı gördüm. Babanın kucağında bebek vardı. Anne arabadaydı. Bebeğini teskin etmeye çalışıyordu arabanın dışında ve araba herhalde çekici bekliyorlardı. Görüntü onu gösteriyordu. Bir anda böyle bir şey yapmak istedim. Arabanın içine baktım. Genelde hep yiyecek içecek arabamda olur. Açılmamış bir yiyecek yoktu ama açılmamış bir su vardı. Can'a dedim ki şu suyu camdan babaya iletir misin dedim. Babaya da ilettik. Yani ne bileyim, aklıma o geldi, insanın suya ihtiyacı olabilir. Arabası bozulmuş, şehir dışından da gelen bir araçtı. Teşekkür etti baba, suyu aldı. Biz yolumuza devam ettik. Bir 5 dakika sonra Can dedi ki bana, anne dedi, ben dedi sevap yapmayı çok seviyorum dedi. Bir kaldım, dedim ki sen sevap kelimesini nereden duydun, nereden biliyorsun? Dedi ki din dersinde öğrendik. Biz şimdi dedi o aileye su vererek sevap yaptık değil mi dedi. Tabii gözlerim doldu. Yani bunu da sizinle paylaşma nedenim şu. Merhametli insan yetiştirmek bence çok kıymetli, duyarlı insan. Çünkü okulda da hep öğretmenlerinden işte Can'la ilgili aldığım en güzel övgüler. Can çok duyarlı bir çocuk. İşte kimseyi incitmemeye çalışıyor. Herkese günaydın, herkese ilişkisi güzel. En önemli kısımları bunlar hayatın. Tabii ki sağlık öncelikli ama hep söylüyorum. Mutlu bir çocuğunuz varsa o bir şekilde sağlığın sorunlarının üstesinden de gelebiliyor. Mutlu bir çocuğunuzun olabilmesi için de mutlu bir anne babaya ihtiyacı var bir çocuğun. Can Büyüyor videosunu bu cümlelerle tamamlamak istiyorum. Tabii anlatacaklarım çok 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 fazla ama özetlemeye çalıştım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Video ile ilgili yorum, beğeni bırakırsanız beni çok memnun edersiniz. Tabii kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiler.
Hayır, ortada baş.
Bir.